Arkadaşlar tekrar merhabalar. Amerika Philadelphia çalışmalarını anca bitirebildim. Bir tane daha yarış var. Ona yetişemem artık. Yani bu çalışmalar benim yaklaşık 2 saatimi alıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Anca bir tane yabancı, iki tane yerli yarışımız var ve bir dünya yarış koyuyorlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Çıkan atlar olacaktır arkadaşlar. Çıkan atlara dikkat edin. Ben aldığımda çıkan atlar yok idi Amerika yarışlarında. 9-11 biri çıkacaktır. Eğer 9 kalırsa birinci koşuda favorimdir arkadaşlar. Sürprizini 8-10 yapar. Biraz hızlı geçeceğim. Çalışmalarını yaptım. İkinci koşu şartlı 3. 4 nolu at favorimdir 65'te. 74 kalite puanı veren 3 sürprizini yapar. 5 yaşında safkan 1, rakip 7, yani 1-7 sürprizlerini yaparlar arkadaşlar. Bu yarışın. Diğer atların yazımını size bırakırım. Ben de çıkan bunlar. Tablolarım artık biliyorsunuz. Çok da fazla konuşmama da gerek yok artık. Şartlı, gene şartlı kazanç bölgesi 10 nolu ekürlerden 10 nolu safkan favorimdir. 2-6 kazanç bölgesi atları 5 yaşında 3 yaşında 3 yaşlar dezavantajlı koşar. Her ne olursa olsun. Dün dalavere dedim ya, dün yarışlarda vardı dalavere. Öyle tabir ettik artık. Umarım bugünkü bu nere olduğunu bilmiyorum. Amerika'nın yarışları yapmazlar derim. 7 gene sürprizde 3 yaşında. 4 nolu safkan buranın ganyanlı atı, sürpriz atıdır. Bu şekilde anlatmış olayım. Hani oluştururken kuponlarınızı bunları bilerek oluşturursanız biraz daha etkin olur. Tutma ihtimali yüksek olur arkadaşlar. Benim yaptığım bu başka bir şey değil yani. Yoksa ne bileyim. Yani burada 2 gelecek gelir. <laughs> Nereden bileceğiz 2'nin gelip gelmeyeceğini diyeceğim. Handikaplardan bir şeyler çıkartıyorum. Onları anlatıyorum ben sizlere. Bir nevi bülten veriyorum arkadaşlar. Bunlar yaptığım şey bu. Bülten üzerine açıklama. Dördüncü koşu şartlı dişi sürpriz ihtimali olur. 3 nolu safkan kalite puanı yüksek kalmış. Kazanma ihtimali var. Gene kazanç bölgesi atları 1-6. Sürpriz, diğer sürprizde 5 nolu safkandan beklerim. Diğer atların da şansı var. Sebebi şartlı dişi. Geçiyorum burayı da. Tabii 3 yaşında olanlar dezavantajı koşarlar gene mesafe uzun. Burada da şartlı dişi gene sürpriz ihtimali vardır her zaman için. Bir nolu safkan kazanç bölgesinin birinci atı çıktı. İkililerde kalması lazım yarışını kazanamıyorsa bile. Umarım yanıltmazlar. 7 bu ata rakip çıkar. Sürprizini 68 kalite puanıyla 4 yapar. Ve en altta kalan 3 nolu safkan yapar arkadaşlar. Totolar berbat. Hani o yüzden kalitede kalırlar ki koşarlarsa da ganyanlı gelirler. 3 ve 4 nolu safkanlar. Geçiyorum burayı da. 6. koşudayız. 5 nolu safkan favorim kazanç bölgesinin dışında kalsa da 4 yaşın avantajı kalite puanı yükseği favori yapar.
6-4'ten yarış gene güzel yarış gelir. 6-3 yaşında dezavantajlı koşar. 4 rakip 1-2 ben de sürprize çıkarlar. 1 ve 2 nolu safkanlar. Geçiyorum burayı da. Son koşudayız. Kazanç bölgesine baktığımda kalitelerin düştüğünü gördüm ki iyi bir şey değil bu. Altınoğlu Safkan gene de yarışın favorisi, bizim de favorimiz arkadaşlar. Altınoğlu Safkan rakibi en altta bakın 66 kalite puanını veren son yarış ikinci. AGF'lerde geri planda çok da güzel çıkıyor. 7 nolu Safkan. İkililerde olması gerekir ya da yarışını kazanması gerekir. 7 nolu Safkan'ın. 7-6 biterse çok iyi olur. Rakip <clears throat> 3-8 1 nolu Safkanlar. <clears throat> Bunlardan da sürpriz gelir arkadaşlar. Bu kadar bugünkü yarışlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.